Hepinize zirveden selamlar. Biliyorsunuz üçüncü sezonumuzda ikinci ligden Süper Lig'e çıkmayı başardık. Artık Türkiye'nin en büyük, dünyanın da en kaos dolu liginde oynayacağız. Öncelikle transferlerimizden başlayalım. Şu ana kadar iki nokta iki milyon euroluk oyuncu aldık ama herhangi bir bonservis kazancı sağlamadık. İlk transferimiz geçen sezondan aldığımız Amara Diouf, bir doksan dört boylu devimiz takımımıza katıldı. Diğer oyuncumuz kiralık aşkımız Emre Gökay. Bizde çok iyi performans sergilemiş ve biz de kendisini takımımıza kazandırmıştık. Bu sezonun sürpriz ismi ise Sander Maas. on sekiz yaşa göre çok iyi bir profili var. Tarihimizin en pahalı transferi olarak geldi. Savunma yönü zayıf ama hücum yönü etkili bir oyuncu. Kendini geliştirebilirse apayrı bir seviyeye çıkabilir. beş yıldız potansiyel yeteneği var. Sezon boyu kullanacağımız ilk on birimiz bu şekilde. Bazı roller değişti ama takım mentalitesi değişmedi. En önde Amara Diouf var. Hatta takımda iki tane Diouf olduğu için isimleriyle hitap etmemiz daha doğru olur. En önde Amara var. Sol kanatta Mazlum, sağ kanatta Kamara. üç tane esmer çocuk, üçü de gencecik ve üçü de çok hızlı. Tüm takımların korkulu rüyası olacak. M S N üçlüsünden sonra en tehlikeli üçlü olabilir. Orta alanın hücuma dönük kısmında Maas var. Kendisi Mezze'de hücum rolünde oynayacak. Onun bir adım gerisinde de Emre var. En arkada da Arda. Oyunumuzun hücumdaki lideri Emre, defanstaki lideri Arda olacak. Sağ bekimiz altyapı oyuncumuz Şehmus. Ondan Süper Lig'de de çok iyi performans bekliyoruz. Sol bekimiz Adem. Bizi hiçbir zaman üzmez. Hep vasat bir oyun oynar. Stoper ikilimiz Aytuğ ve Falu. Aytuğ'dan memnunum ama Falu'nun yerine stoper bakıyorum. Eğer bulabilirsem transfer bitene kadar kendisini yedeğe çekeceğim. Geçen sezonki kadrodan Bilal ve Erdem yedeğe çekildi. Erdem'le Kamara sık sık değişecekler. Sezon öncesi de iyi bir antrenman dönemi geçirdik. Leipzig'i yendik. Sezonun açılışını Sivas maçıyla yapıyoruz. Arda'nın muhteşem driplingini Maas golü çeviriyor ve hem kendisi kulüp kariyerindeki hem de kulübümüz kendi tarihindeki ilk Süper Lig golünü atmış oluyor. Arda'dan bir korner organizasyonunda Falu Diouf'la golü buluyoruz ve skor iki sıfıra geliyor. Sonrasında Sivasspor bir kanat organizasyonu ve farkı bire indiriyor. Falu atar da Amara Diouf atmaz mı? O da atar. Maas'ın mükemmel pasını gole çeviriyor ve farkı tekrardan ikiye çıkartıyor. Maçta bir kişi sessizdi, o da Mazlum. Dayanamadı. Dakika seksen sekizde o da golünü attı ve maçı dört bir kazanarak Süper Lig'e kalben hoş bulduk diyoruz. Ligin ikinci haftasında ikinci ligdeyken dört attığımız Başakşehir'e konuk oluyoruz. Figueiredo dakika dokuzda sola bir gol atıyor ve ne yazık ki sahadan bir sıfır mağlup ayrılıyoruz. Maestromuz Arda'ya Türk kulüpleri kancayı takmış. Yerli olması ve oyunu iki yönlü oynayabiliyor olması onu çok değerli yapıyor. Bu paralara kramponlarını belki yollarız. Üçüncü haftada ligin gediklilerinden Samsunspor'la karşılaşıyoruz. on altıncı dakikada Bankole'nin aptalca hatasında Dimata golü atıyor. Sonrasında Amara attığı harika golde durumu eşitliyor ve ilk yarıyı bir bir sona eriyor. İkinci yarının başına rakip sahada gol arken Samsunspor Muya ile çok hızlı bir kontratağa çıkıyor ve bizi dörde bir yakalıyor. Garibim Aytuğ da bir şey yapamıyor. Sonrasında süperstarımız Maas'la harika bir takım golü atıyoruz. Paslaşmamız ve koşularımız çok iyi. Beğendim golü. O golden yalnızca üç dakika sonra karbon kopyasını atıp futbol dersi veriyoruz. üç iki. Maça son noktayı da yine muhteşem paslaşmamızın sonucuyla Amara koyuyor. Zor bir maçtan dört ikilik galibiyetle ayrılıyoruz. Palu yerine oyuncu bakıyorum demiştim ama vazgeçtim. Kendisini yedekleyecek ve zorlayacak eski Galatasaraylı Matias Ross'u bedelsiz olarak takımımıza katıyoruz. Sezon öncesi medya beklentisi bu şekilde. Kurduğumuz kadro çok güçlü görünüyor.
Yeni yükselmiş olmamıza rağmen altıncı olmamızı bekliyor medya. Takıma bir Afrikalı daha aldık. Daniel Daga. Red Bull İstanbul ile Red Bull Afrika olduk. Takımda yedi yabancı var, beşi Afrikalı. Neyse, kendisinin profili çok iç açıcı durmuyor ilk bakışta ama hem beş yıldız potansiyel vermişler hem de Juventus ve Milan'da istiyordu. Dedim herhalde yüksek potansiyelli, bastım imzayı. yirmi bin euro maaş, sıfır bonservis, alınabilecek bir riskle biz de aldık. Dördüncü haftada ligin yeni ekiplerinden Çorum'a konuk oluyoruz. Ama takım mental olarak orada değil. Dakika dokuzda Avono'nun attığı golle bir sıfır mağlup oluyoruz. Ziraat Türkiye Kupası ikinci tur maçında rotasyonlu kadromuzda zorlansak da bir sıfır galip gelmeyi başarıyoruz. beşinci haftada ligin en güçlü takımıyla Galatasaray'la karşılaşıyoruz ama maç sıfır sıfır bitiyor. Beraberlik iyi bir sonuç ama maçtan gol sesi çıkmaması üzdü. Galatasaray'a karşı bile topla yüzde yetmiş olmamız çok iyi bu arada. Alanya maçındayız. Emre'nin mükemmel friki ile öne geçiyoruz. Son dakikaya kadar maç başa baş gidiyor ama seksen sekizde Augusto Alanya adına golü buluyor ve maç bir bire geliyor. Son dakikada gol yemek kötü derken bu sefer de devreye Ali Kaan Güneren giriyor ve maalesef Alanya deplasmanından iki bir mağlup ayrılıyoruz. yedinci haftada ligin diğer güçlü takımlarından Trabzon'a konuk olsak da Aytuğ'un yaptığı basit hatadan dolayı gol yiyoruz ve maalesef yine mağlup oluyoruz. Geçtiğimiz sezon Next Gen listesine giren Kamara Süper Lig'e çıkmamızın ardından Avrupa'nın devlerinin kıskacına girmiş durumda. Kendisine gelecek güzel bir teklifte vedalaşabiliriz. Aynı şekilde Diouf biraderlerden Falu, yani defans olana da ilgi var. Kendisiyle de güzel teklif gelmesi durumunda vedalaşacağız. Şu ana kadar Afrika çıkarmamız pozitif yansıdı bize. Afrika çıkarmasından bahsetmişken Özhan Polat hocamın bana son tavsiyesi Çik Cisse'yi takımımıza kazandırıyoruz. Kendisi henüz on yedi yaşında ama fizikselinde neredeyse defo yok ve salt bir stoper. on yedi top kapması, on sekiz agresifliği var. Cesareti biraz düşük ama hallolur o. Kendisini iki yüz kırk beş bin euroya takımımıza kazandırdık. Transfer yazın gerçekleşecek. Yani siz bir sonraki sezonda videoda göreceksiniz. Eyüpspor'a konuk oluyoruz. Maça Amara'nın dakika dörtte attığı golle bir sıfır önde başlıyoruz. Dakika otuz ikide Robin Yalçın skoru eşitliyor. kırk yedide ise Eyüp penaltıdan öne geçiyor. elli üçte Ömer Buldov kontraya çıkarken atağımızı kesiyor ve Eyüp on kişi kalıyor. Bu işimize gelen bir şey. Ama ne kadar uğraşsak da dakika yetmiş ikide attığımız golü haricinde gol bulamıyoruz ve maç iki iki sona eriyor. Kötü gidişimiz sürüyor ve bu medyada da yankı buluyor. Hayat müşterek. Takımı nereden nereye getirdik ama iki formsuzluğumuzu hemen eleştiriliyoruz. Takımımıza müthiş bir isim kazandırıyoruz. Fenerbahçe oynayan Saint-Maximin. Kendisi boşa düşmüş, ben de bonservis bedeli ödemeden kaptım. Yıllık sadece yüz elli bin euro alıyor. Gerçekten inanılmaz. Profil de bu şekilde. Kamara gidecek diye varsayıyorum. Sağ kanada otoban yapacak Maximin abim. Ligin dokuzuncu haftasında Bodrum'u konuk ediyoruz. Maas attığı golle bizi bir sıfır öne geçiriyor. Attığımız golün benzerini de Puşkas bize atıyor ve hemen karşılık veriyorlar. Sonrasında ilk yarı bitmeden Maas çok güzel bir şutla bizi tekrardan öne geçiriyor. Ama kara bulutlar dağılmıyor. İçeri kesilen ortada Şehmus topu yanlış yere sektiriyor ve top Puşkas'ın önünde kalıyor. Bu golle beraber maç da sona eriyor ve yine galip gelemiyoruz. Eski altyapı sorumlumuzu kaptılar. Biz de yine Matt Hale'ı getirdik. Profili aşırı iyi. İki sorunu var. Birisi itibarı düşük, diğeri de kişiliği iyi değil. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Beşiktaş'a konuk oluyoruz. Onlar da iyi değil. sekizinciler. elli beşinci dakikada Yunus Akgün'ün asisti Luka Jovic'in golüyle bir sıfır kazandılar. Ama kesinlikle maçı biz hak ettik.
Beşiktaş'a karşı deplasmanda iki nokta elli dört X G yakalayıp bitiremedik. Lige çok iyi başlasak da onuncu hafta sonunda düşme potasının hemen üstündeyiz. Bir an önce ivme kazanmamız gerekiyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda üçüncü turda Sivasspor'la karşılaşıyoruz. Maçı Niko'nun attığı golle bir sıfır geride başlıyoruz. Ama sonra bizde kayış kopuyor. Önce Kamara köşeye plasesini yapıştırıyor. üç dakika sonra Mazlum tertemiz bitiriyor. Mazlum'dan iki dakika sonra Maas gelişine güzel vuruyor. on dakika sonra Mazlum maçtaki ikinci golünü atıyor. Yine on dakika sonra Kamara attığı ilk golün karbon kopyasını atıyor. En sonunda Amara tertemiz bir gol atıyor ve maç altı bir oluyor. Sonra ne mi oluyor? Hani ütopik bir fark bekliyorsunuz ya, yok. Niko altı iki yapıyor. Medrano kendini unutturuyor, uzak köşeye atıyor altı üç. Yine Medrano bu sefer de yakın köşeye atıyor altı dört. Sonra saçma sapan hatalar silsileti Max'un yalandan şu durum altı beş. Allah'tan maç böyle bitiyor. Sonrasında Rize'yi konuk ediyoruz ve yine şaşırmayacağınız üzere hatalar silsilesiyle gol yiyip mağlup oluyoruz. Yani yatacak yeriniz yok sizin bu arada. Aylar sonra Emre'nin penaltı golüyle Hatay karşısında galip geliyoruz. Sonunda beklediğimiz patlamayı yapıyoruz ve evimizde Karagümrük'ü dört sıfır mağlup etmeyi başarıyoruz. Bu galibiyet bizi kendimize getirir diye umut ediyorum. on dördüncü haftada Fenerbahçe'ye konuk oluyoruz. yirmi birinci dakikada Mazlum köşeye çok net bir vuruş yapıyor ve bizi bir sıfır öne geçiriyor. otuz altıncı dakikada siyah alandığımız ön alan baskısı yapıyor ve boş kaleye golünü atıyor. kırk birde ise altyapımız iş başında. Şehmus'un başlattığı hata Mazlum bitiriyor ve maçı ilk yarıda bulduğumuz üç golle üç sıfır kazanarak çok büyük bir zafer elde ediyoruz. Her şey çok iyi, çok güzel ama Kamara büyük bir sakatlık geçiriyor. iki üç ay boyunca olmayacak. Onun transferini de etkiler muhtemelen. Ziraat Türkiye Kupası dördüncü turda elli iki Orduspor'u deplasmanda rahat geçiyoruz. on beşinci haftada maalesef yine puan kaybediyoruz. on altıncı hafta yine aynı sonuç. Oyun bizimle taşak geçiyor resmen. Aynı senaryolar dönüp duruyor. Gözlemci ekibimize Piotr Sadowski ve Eduard Graf da dahil oldu. on yedinci haftada Konyaspor'u konuk ediyoruz. Sander Maas'ın köşeye net vuruşu, Amara'nın net forvet şutu, Onur'un uzak köşeye şutu ve Emre'nin penaltısıyla sonunda dört iki galip geliyoruz. Bir sonraki hafta deplasmanda Ankaragücü maçında Erdem frikikten hat-trick yaparak bize üç puan getiriyor. Helal olsun vallahi, frikikten hat-trick her yiğidin harcı deyip alıyor bizi. Transfer dönemi açıldı ve açılır açılmaz Fallou Diouf'a teklif geldi. Kendisini on milyon euro ve sonraki satıştan yüzde elli karşılığında Arsenal'a yolluyoruz. Üstelik sezon sonuna kadar da bizde kalacak. Ziraat Türkiye Kupası beşinci turda Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Afrika Kupası dolayısıyla Bankole ve Amara yok. Aytuğ da kart cezalısı. Buna rağmen Maas çok güzel dönüp bizi öne geçiriyor. Sonrasında Erdem yakın köşeyi çok güzel bir son vuruşla iki sıfır öne geçiriyor. Tam ne oluyor diye sevinirken Mas bu sefer de dar açıdan uzak köşeyi çok güzel bitiriyor ve üç sıfır. Maçta alınması gereken bir intikam da var. Ross eski takımına karşı oynuyor. Stoperimiz kafasına göre atağa çıkıyor ve yıllarca yedek kalmasının acısını çıkarıyor. Maçı dört sıfır gibi ezici bir sonuçla kazanıyoruz ve tur atlıyoruz. Ocağın ve ligin yarısından fazlasını geride bıraktık. Buhran döneminden sıyrıldık gibi duruyor.
Küme hattından uzaklaşıp Avrupa hattına iyice yaklaştık. beşinci ile aramızda yedi puanlık fark, on yedinci ile sekiz puanlık fark var. on dokuzuncu haftada Sivas soğuğundayız. Çok zor geçen maçta Erdem bizi bir kez daha ipten alıyor ve bir sıfır galibiyette bu zor deplasmandan çıkıyoruz. Kamara'yı da on milyon euro artı yüzde elli sonraki satıştan paya birçok oyuncunun rüyası Manchester City'ye yolcu ediyoruz. Yeni gözlemciler, yeni oyuncular, yeni oyuncular, yeni transferler demek. Yeni çalışma arkadaşlarımızın ilk meyvesi Angolalı Mbappe oluyor. on yedi yaşındaki oyuncu on altı bitiricilik, on yedi özel yetenekle takımımıza katılacak. Çok büyük potansiyel ve bu transferin değeri sadece iki yüz on beş bin euro. Bu arkadaş çok küçük olduğu için yazın da değil, önümüzdeki sezonun ortasında aramıza katılacak. Bir diğer arkadaşımız da İranlı Bellingham. bir seksen yedi boyu var ve o da tıpkı Arda gibi oyunun iki yönünde oynayabilir. Sadece yedi yüz yirmi beş bin euroya aldığımız bu güzellik diğer arkadaşının aksine yazın aramıza katılacak. Yönetim yine kafasına göre işler yapıyor. Masaya yumruğu vurduk. İkinci sezon Berke gibi Arda'yı da kaybedemeyiz. Ve Kamara resmi olarak City'ye gidiyor. Kendisiyle duygusal bir konuşma yapıyorum. İstediği zaman dönebileceğini, başı sıkışırsa ilk bizi arayabileceğini söylüyorum. O da teşekkür ediyor. Çok güzel bir profille kendisini City'ye yolluyoruz. Teşekkürler her şey için Kamara. Öne çıkan transferlere baktığımızda garip şeyler görüyoruz. Trabzonspor dört buçuğa aldı Van Duiven'i kırk dokuz buçuğa Paris'e yollamış. Çok büyük transfer başarısı. Galatasaray'da Stuttgart'tan Atakan Karazor'u yirmi dört buçuğa almış. Onun dışında bizim iki transferimiz var. yirmi üçüncü haftada Galatasaray'a konuk oluyoruz. Duran toptan Falu ile öne geçiyoruz. <laughs> Ama sonra pişman oluyoruz. Gelert'in ortasında Kaçavenda skoru bir bir yapıyor. Falu rakip kaleye yetmezmiş gibi bir de bizim kaleye atıyor. Bonsubah penaltıdan atıyor. Ve son dakikada da Eyüp boşta kalan topu tamamlıyor. dört bir kaybediyoruz. Altyapımız oyuncular geldi ve tek beş yıldız potansiyelli Safa Atay var. Türk Torreira diyebiliriz. Kısa boylu, çalışkan defansif orta saha. Bakalım gelişim nasıl olacak? Daha yemesi gereken kırk fırın ekmek var. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finaldeyiz. Geçen sezon yarı finalde Fenerbahçe'ye elenmiştik. Şimdi Karagümrük'le oynuyoruz. beşinci dakikada Emre'nin penaltısıyla öne geçiyoruz. Sonrasında yine Emre ceza sahası dışından enfes bir gol atıyor. Maçın kontrolü tamamen bizde geçiyor. seksen altıda bir gol yesek de turu atlayıp yine yarı finale çıkıyoruz. Yarı finalde Antalyaspor'la karşılaşacağız. Dişimize göre bir rakip. Bu sezon final görme ihtimalimiz çok yüksek. Trabzon deplasmanına çıkıyoruz. Ligde ikinciler, Talisca'ları falan var. Maça Amara'nın ikinci dakikada attığı golle önde başlıyoruz. Sonrasında Amara tertemiz bir gol daha atıyor ve skor iki sıfır oluyor. Draguş savunmamızın arkasına atılan topu net bitiriyor. iki bir.
Dakika yetmiş altıda Maxim'in savunma arkasında kendini unutturuyor ve skoru üç bire getiriyor. Tam maç bitti, çok güzel puan aldık derken hücuma çıkarken Mazlum'un pas hatasında Draguş üç iki yapıyor. Sonrasında basit bir penaltıdan skor üç üç oluyor. doksan artı yedide de Lundstram savunmamızın hatasını affetmiyor ve üç bir öne geçtiğimiz maçı dört üç kaybediyoruz. Ligin bitimine on maç kala yirmi altı maçta otuz dokuz puanla dokuzuncuyuz. Avrupa kotasıyla aramızda dokuz puanlık bir fark var ama bir maçta eksiğimiz var. Öte yandan kupada da yarı finaldeyiz. Oradan da Avrupa'yı zorlayabiliriz. yirmi sekizinci maçımızda Beşiktaş'ı konuk ediyoruz ve darmadağın ediyoruz. Emre'nin füzesiyle bir sıfır öne geçiyoruz. Maxim'in kırk beş artı üçe tek başına skoru iki sıfır yapıyor. Aytuğ kornerden tertemiz bir gol atıyor. Ve son noktayı yıldızımız Maxim'in koyuyor. Yaptığı net vuruşla dört sıfır maçı bize kazandırıyor. Milli araya da çok moralle giriyoruz. Ziraat Türkiye Kupası yarı final maçında Antalya deplasmanındayız. Maxim'in otuz ikinci dakikada uzak direkte pası tamamlıyor ve bizi bir sıfır öne geçiriyor. Ardından ceza sahasına giriyor ve yaptığı ortada Mazlum'a sadece dokunmak kalıyor. Aytuğ kornerden yine golünü atıyor ve maçı üç sıfır kazanarak tarihimizde ilk kez finale çıkıyoruz. Next Gen listesinde üç oyuncumuz var. beşinci sırada Maas, altıncı sırada Mazlum, yedinci sırada da Amara var. Şeyhmus yine listede yok. Bu çocuk ne yapsın yani, ben de anlamadım. Ligin otuz birinci haftasında Fenerbahçe'yi konuk ediyoruz. Bizim için çok kritik maç. Avrupa kotasında kendimizi atabiliriz. Maas inanılmaz bir gol atıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. Maç ortada geçerken dakika seksende Çağlar kafa vuruşuyla skoru eşitliyor. Ama son dakikada yine Erdem bizi ipten alıyor. Bu sonuçta bitime altı hafta kala kendimizi ilk beşe atmış oluyoruz. Maxim'in son on hafta Icardi'si gibi ligin son döneminde prime modunu açtı. Bizi kaç haftadır taşıyor. Kariyerimizin ilk finalindeyiz. Ziraat Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş'la oynuyoruz. Necip'in attığı kafa golüyle bir sıfır geriye düşüyoruz. Kitişvili penaltıdan iki sıfır yapıyor. Ardından Musrati son noktayı koyuyor ve üç sıfır mağlup oluyoruz. Finalde kupayı kaybediyoruz. Sezon bitiyor. otuz altı maçta topladığımız altmış dokuz puanla konferans ligine katılmayı başarıyoruz. Sezon başı formsuz olsak da sonradan çok iyi toparladık ve Süper Lig'deki ilk sezonumuzda Avrupa biletini kaptık. Kariyer başında bunu beş sezonda yapalım diye planlamıştık ama üçüncü sezonda başardık bunu. Sezon boyu genel performansımız bu şekilde. İnişli çıkışlı oynasak da sezonun sonunda çok iyi bir form yakaladık. Genel oyuncu performanslarımız bu şekilde. Amara'nın performansı geçtiğimiz sezonlara göre zayıf kaldı. kırk maç on dokuz gol çok iyi değil. Çünkü biz Berke'den, Mazlum'dan daha yükseklerine alıştık. Öte yandan Mazlum da çok gol atamadı. on iki golle oynadı sezon boyu. Maxim'in çıktığı yirmi iki maçta dokuz gol altı asistle oynadı. on beş gol katkısı ediyor ki hücum hattımızın en iyilerindendi. Emre Gökay sezonun net M V P'lerinden. kırk iki maçta on beş gol on dört asist, çok temiz bir double double performansı. Sander Maas sezona fırtına gibi başlasa da sonralarda biraz duruldu. Ama kırk bir maçta on beş gol yedi asist de fena değil. Onun dışında Erdem Onur on bir maçta on bir başlayıp yirmi sekiz maçta sonradan girdi.
Sezon içinde bize çokça clutch kazandırdı. on gollük katkısı Amara'nın on dokuz golüne eşit. Mazlum'un güncel profili bu şekilde. Son bir yıllık gelişimi de böyle. En çok zihinselini geliştirmiş. Gayet iyi bir gelişimi var. Şehmus'un güncel profili de bu şekilde. Son bir yıllık gelişim de ekranlarınızda. Gelişimi biraz yavaşladı ama profili zaten hayvan gibi. Tarihimizin en pahalı oyuncusu Sander Maas. Profili böyle. Gelişimi de gayet iyi. Hem tekniğini hem zihinselini hem de fizikselini geliştirdi. Önümüzdeki sezon apayrı bir Maas bekliyor bizi. Siyahlandığımız Amara, artık ona Diouf diyebiliriz çünkü diğeri gitti. Gelişimi bu şekilde. Çok bir gelişim yok. Performansından da açıkçası çok memnun değilim. Zarar gelmez diye aldığım Daniel Daga şu an Fenerbahçe izliyor. Profili güzel değil. Sadece Juventus falan istedi diye almıştım. Gelişiminin de pek bir esprisi yok. Muhtemelen satacağım. Kariyerimizin en iyi transferlerinden Emre. Ne iyi bir oyun kurucu, ne iyi bir bitirici, ne iyi bir orta kesici. Mevkisiz bir oyuncu aslında ama performansı çok iyi. Son bir yılda hem zihinselini hem de tekniğini çok geliştirdi. Bizim için vazgeçilmez. Takımımızın beyni Arda Ayhan. Profili bizim için gayet yeterli ve iyi şu an. O da vazgeçilmez. Gelişimi yavaşladı ama yapacak bir şey yok. İlk sezonumuzdan beri bizimle, kariyer sonuna kadar da bizimle olacak diye düşünüyorum. Son olarak da defansımızın bel kemiği Aytu. O da takımımızın vazgeçilmezlerinden. Gelişimi çok yok ama profili zaten yeterli. Önümüzdeki sezon gelecek oyunculara bakalım. İlk olarak giden Diouf yerine aldığımız Çiksizse daha hazır bir profil bulabilirsem onu alır, bunu yedeğe çekerim. Ama şimdilik as stoperimiz kendisi gibi duruyor. Diğer transferimiz İranlı Cross dediğim Reza Mehdizade. Direkt hazır profil olarak geliyor. Koy oynat o derece. Apayrı bir şey olacak bu çocuk. Çok belli o. Son transferimiz de Fakir Mbappe'si Enjoy. O Ocak ayında gelecek. Daha yaşı küçük abileri. Rotasyonu geniş tutmamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki sezon üç kulvarda birden olacağız. Evet, bölümün sonuna geldik. Uzun bir bölüm oldu. Önümüzdeki sezon ligde ve konferans liginde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.